Son zamanlarında kırka doğru gelirken Peygamber Efendimiz'e bir yalnızlık sevdirilmişti. Dağ başlarında özellikle de Nur Dağı'nın Hıra mağarasına Ramazan ayında çekilir, uzun uzun tefekkür eder. Gökler sanki yere inmiş gibi yıldızlar yakın. Efendim gecenin o sükutunda Ya Rabbi varsın, birsin, efendim alemlerin Rabbısın, Allah'sın ama ne istiyorsun bizden, nasıl ibadet ediyorsun bunu bilemiyoruz diye böyle derin derin tefekküre dalırdı ve o esnada da işte yemeğini azaltırdı. Hazreti Hatice annemiz ona birkaç günde bir yemek götürür, bazen kendisi de gecelerde yanında. Bu yalnız kalma vakitleri çoğalmıştı Peygamber Efendimiz. kırk yaşına doğru gelirken daha bir acayip, garayip haller olmaya başlamıştı. Neydi o? Peygamber Efendimiz dağa doğru giderken bir ağacın yanından geçecek olsa ağaç eğiliyor, Esselamu aleyke ya Muhammed diyordu. İrkiliyordu. Bir taşın yanından geçerken Esselamu aleyke ya Muhammed diyordu. İrkiliyordu. Ne oluyor bana diyordu Peygamberimiz. Şimdi o zaman cinlerden haber alarak konuşan kahinler vardı ve Peygamberimiz bu kahinleri hiç sevmezdi. Ben de mi kahin oluyorum diye korktu ve üzüldü. Bu, bu vaziyetleri de anlatırdı Hazreti Hatice annemize. O da korkma, Allah sana zarar vermez, sen iyi bir insansın, senin kalbin temiz, sen fakire, fukaraya, muhtaca, mazluma yardım edersin. Allah senin hakkında kötü bir şey murat eder mi ya Muhammed? İyi şeyler bunlar der, moral verirdi. Ve değerli kardeşlerim, kırk yaşına geldiğinde Ramazan'ın on yedinci gecesi bir rüya geldi Peygamberimiz. Bu rüya yirmi yedinci gecesi aynıyla vaki olacaktır. Bu konuda teferruatlar çok. Benim çalışmalarım, okumalarıma göre rüyada yazan kitaplar var. Bunların hepsini Asım Köksal toplamış. Mesela Siyer-i Şami diye Köksal'dan sonra en büyük bizim siyer kitabımız Sebilül Huda ve Reşat adlı kitapta da bunlar var. Ee, İbn Hişam'a kadar dayanıyor bu bilgiler. Ama e, Allah alem e, bizim asıl olan ve çok yaygın olan bir gece Peygamberimiz yine bir gece yarısı efendim uyanık iken karşısında bir insan gördü. Kendisine ya Muhammed oku dedi. Ben okuma bilmem dedi Peygamberimiz. O tuttu kendisini bir sıktı böyle, kemikleri birbirine geçiriyordu, bıraktı. Ya Muhammed oku dedi. Peygamberimiz ben okuma bilmem dedi.
Bir daha geldi sıktı. Ya Muhammed oku dedi. Ne okuyayım deyince ikra, yani oku, yani kitaptan değil, Peygamberimiz okuma yazma bilmezdi. Ezberden okuma. Ezberden okuma. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insana min alak, İkra ve rabbukel ekrem, ellezî alleme bil kalem, allemel insane ma lem ya'lem. Oku seni yaratan Rabbinin adıyla. O insanı bir kan pıhtısından, bir ana rahmine tutunan bir pıhtıdan yarattı. İkra bismi rabbikellezi halak, halakal insana min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Oku. Senin Rabbin çok kerem sahibidir, lütufkardır. Peygamberimiz ayetler okudu. Adam gibi görün gitti. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o dağdan bir inişi var. Siz o hacca giden kardeşlerimiz Hıra mağarasını, o yüksekliğini, o dağın enginliğini görmüşlerdir. Oradan koşa koşa indi diyorlar. Çıkması bir, inmesi bir zahmet ve çok büyük bir korku içerisinde yolda giderken ki rivayetler çok değişik. Biz toplayacak olursak birden Cebrail'i gördü karşısında. Bağdaş kurmuş, oturmuş, altı yüz küsür pırıl pırıl kanatları yer ile gök arasında bütün ufku kaplamış. Peygamberimiz iyice dehşete düştü ve korkma ya Muhammed, ben Cebrail'im, sen de Allah'ın Resulusun, sen Resulullah'sın müjdesini verdi. Fakat o korkuyordu tabi. İnsanoğlu böyle bir manzarayla karşılaşınca eve gitti, beni örtün, beni örtün dedi. Yorgan örttüler üstüne, zangır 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 titriyordu. Sonra uyandı. Ne oldu dedi. İşte durum böyle böyle deyince ben ben mahvoluyorum, ben ben beni cin mi çarptı, ben kahin mi oluyorum filan derken asla vakat a dedi. Allah sana kötülük düşünmez. Geçen biraz önce söylediğimiz sözleri tekrar etti. Sen iyi bir insan, temiz bir insansın dedi. Sen fakirleri, garipleri korursun, mazlumlara sahip çıkarsın. Senin gibi bir insana Allah ikram eder. Gel ben seni götürürüm amcama dedi. Varaka bin Nevfel'e götürdü. Varaka bin Nevfel Hristiyan olmuştu. Kutsal kitapları okurdu. Bazıları Hanifti diyor. Putlara tapmazdı. O günün cennetlik bir insanıydı ama piri faniydi. Onu anlatınca birden doğruldu ya haliyle. Gözleri de görmüyordu. Müjdeler olsun, müjdeler olsun dedi. Sana gelen Hazreti Musa'ya, Hazreti İsa'ya gelen Cebrail'dir. Sen Allah'ın peygamber oldun. Keşke ben sağlam olsaydım da bu kavim seni bu şehirden çıkarttığı zaman sana destek verseydim. Müjdeler olsun sana dedi. Bu kavmi çıkaracak mı dedi.
Senin gibi bir davayla gelmiş her insanı kendi şehrinde düşmanlık yaptılar ve çıkarttılar. Sana da zulmedecekler. Sen de sabredeceksin yeğenim dedi. Ben o günlerde olursam, yaşarsam sana destek veririm. Ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sükunetli bir şekilde evine geldi. Derken arkadan yavaş yavaş vahiyler geliyordu. Peygamber Efendimiz aynı günlerde elinden tuttu Cebrail, şehrin biraz dışarına çıkarttı. Vurunca insan şeklinde geliyordu Peygamberimize. Topuyla vurunca yerden bir su fışkırdı. Oradan bana bak dedi. Güzel bir abdest aldı. Sen de böyle yap. Abdest aldı. Kıbleye karşı ve Beytül Makdis'e karşı bir namaz kıldı iki rekat. Sen günün başında ve akşama doğru günün sonunda böyle abdest alıp iki rekat namaz kılacaksın bundan sonra dediler. Peygamberimize namaz kılmasını da öğretti. O da geldi Hazreti Hatice annemize öğretti. Oradan <clears throat> evlatlığı olan Zeyd bin Harise, o Müslüman oldu, ona öğretti. Hazreti Ali bunları görünce bunlar ne dedi? Böyle böyle dedi. Sen de Müslüman ol dedi Peygamberimiz. Babama bir danışım da dedi o da. Ya Ali, babana danışman hoşuma gitmiyor. Şimdi biz bu işi gizli tutuyoruz. Gizli tutuyoruz. Babana söylersen açığa çıkar dedi. İstersen söyleme babana dedi. Peki dedi o da. Fakat yalnız kaldığı zaman ulan bu benim dinim dedi Hazreti Ali Efendimiz. Dünyaya ben geldim. Cenab-ı Allah'a iman ve kulluk için dünyaya gelirken babam bana mı danıştı? Ben hangi dine gireceğim ona danışayım dedi. Geldi. Ya Resulallah ben de Müslümanım dedi. Ve böylece Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hane halkı Müslüman olmuştu.